F.A.S.O.N. Radyo.
Merhabalar sevgili dinleyicilerim. Radyoların en fasonuna hoş geldiniz. Özlem ile birliktesiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Çünkü ben sabah bir bardak kahveyle Türkiye gündemini açınca neşemi anında kâra çevirdim. Gündemin yoğunluğuna ve garipliklerine yetişmek mümkün değil sevgili dinleyenler. Bugün yine bir köşe yazısını ele alacağız ve oradan güzel güzel gerekecek, yorumlayacak ve sorgulatacağız. Bugünkü yazımız gazeteci İsmail Saymaz'ın Halk TV'de yayımlanan Muhalefetin Amiral Gemisini Batırma Operasyonu başlıklı yazısı. Saymaz, muhalif basına yönelik baskıları ve spesifik olarak Halk TV üzerinden gerçekleşen operasyonları ele almış. Detaylı ve bir o kadar da iç gıdıklayıcı bir yazı. Neler oluyor Halk TV'de diye mi soruyorsunuz? Anlatayım. Saymaz, yazısında son dönemde Halk TV'nin sistematik bir şekilde hedef alındığını vurguluyor. Bilhassa Adalet Bakanlığı'nın yeni görevlendirmelerle yargıyı nasıl bir sopa olarak kullandığına dair çarpıcı örnekler var. Gazeteciler Halk TV binasından ya da TBMM'den çıkarken gözaltına alınıyor. Suçlama mı, terör ve örgütlü suç kapsamının içine sığdırılmaya çalışılıyor. Halbuki mevzuya bakalım, konuşmaları izinsiz kaydetmek ya da yargıyı etkilemek gibi gerekçelerle basit mahkemelerde değerlendirilebilecek durumlar. Ama olayları alıp ağır ceza, hatta terör mahkemesine taşıyorlar. Neden? Çünkü burada mesele hukuk falan değil, mesele siyaseti susturmak. Saymaz'ın yazısında en dikkat çekici ifadelerden biri düşman ceza hukuku kavramıydı. Yani diyor ki, muhalifseniz hukuk size ayrı işliyor, bir anlamda düşmansınız ve ona göre muamele görüyorsunuz. Bakın size çok çarpıcı bir örnek vereyim. Halk TV'nin genel yayın yönetmeni Suat Toktaş şu an Silivri cezaevinde. Sebep? Halk TV'yi yönettiği için. Koskoca Türkiye Cumhuriyeti'nde aynı suçtan tutuklu başka birine rastlamak zor. Toktaş'ın cezası yaptığı gazetecilik başka bir şey değil. Saymaz burada durmuyor, daha geniş bir perspektiften bakıyor. Diyor ki, iktidar yerel seçimlerde kaybettiği halk desteğini geri kazanamayacağını biliyor. Yani sevgili dinleyenler, Erdoğan'ın gemisi su alıyor. Ama gemiyi yüzdürmek için bu sefer pompayı adalete çeviriyor. Adamlar delik olan yerlere hukuku tıkamaya çalışıyor ama su sızıyor. Muhalefeti baskı altına alıyorlar. Medyayı susturmaya çalışıyorlar. Sandıkla gitmeyi kabullenememek böyle bir şey işte. Bakın, gazetecilik görevini yerine getiren insanlara terörist muamelesi yapmak herhalde tarihe kötü bir futbol taktiği olarak geçecek. Deyim yerinde ise ofsayta düşen bir iktidar siyaseti. Peki sevgili dinleyenler, bu taktik çalışır mı sizce? Halk sessiz kalır mı? Halk TV meselesi hepimize büyük bir uyarıdır. Çünkü bugün Halk TV'yi susturmaya çalışan bu mekanizma yarın başka bir camiayı hedef alabilir. Türkiye ifade özgürlüğü açısından zaten kan ağlıyor. Yani dünya sıralamasında sonlarda geziniyoruz. Ama yine de umut etmeli miyiz? Elbette sevgili dinleyenler. Umutsuz yaşanmaz. Ama umut etmek de yetmiyor. Ses çıkarmak lazım sevgili dinleyenlerim. Fason Radyo'da beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha aydınlık günlerde neşeli bir şekilde sizlerle buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Unutmayın, enseyi karartmayın ama aklınızı da karartmayın. Her daim sorgulayıcı kalın.
F.A.S.O.N. Radyo.